Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Saat 5.30'a geliyor. Ben videoma yeni başlıyorum. Bugün ne yaptım? Sabah işlerimi yaptım. Sonra gittim Altay'ı kreşten aldım. Oradan annemlere gittik. Eve geldik. Mile okuldan geldi. 4.30'a geliyordu herhalde. Dansı vardı bugün yine ve Altay'ı aldı. Gezmeye çıktılar arkadaşıyla. Onun köpeği var. Beraber gezecekler. Benim kızım bakın ne yapmış. Bu Bausatz, böyle bir motor. Bu kabloları, gördüğünüz şeyleri böyle pile bağladığınız zaman bu dönüyormuş böyle. Buna Gebrauchsanleitung, Türkçe Gebrauchsanleitung ne demek? Kılavuz, kullanma kılavuzu yazması gerekiyormuş fizik dersinde. Buna kullanma kılavuzu yazmış ve bir almış. Almanya'da en iyi not bir, biliyorsunuz. Ben inanmadım önce, dedim kızım sen nasıl yazdın bunu falan böyle. Diyor ki gece 2'de kalktım yazdım, senin haberin bile olmadı. <laughs> Yani böyle şeyler de yapıyorlar fizik dersinde. Kimya dersi daha değişik zannedersem. Kemi de var Almanya'da. Şimdi fizik ne oluyor? Fizik Türkçe'de mi fizik arkadaşlar, bilemedim şimdi işte. Google amcaya sormam lazım. Neyse evet, onlar biraz dışarıda gezsin, Altay'ı gezdirsin. Miley diyor ki evin içinde ben Altay'la ne oynayacağım, ne yapacağımı şaşırıyorum diyor. Onunla vakit geçirmek istiyor. Kış günü de yani ne yapılır? İşte arkadaşın çağırdı, onun köpeği var. Beraber böyle gezip gelecekler. Yeni bir günden günaydınlar. Altay'la biz kahvaltı ediyoruz. Müsli kahvaltısı yapıyoruz değil mi Altay?
Evet.
Yoğurtla.
Bak.
<laughs> Ay benim güzel kuzumun yaptığına bakın Allah'ın. <laughs> Altay hepsini doldurma. Altay çok olur kuzum.
Ama ben de istiyorum. Ben öyle istiyorum.
He? Sen öyle istiyorsun.
Evet.
Tamam öyle istiyorsun da ama bu <laughs> şeker oldu içi. Süslüyor musun şimdi sen böyle müsliyi?
Evet.
Bak. Güzel kuzum benim. Ne arıyorsun? Bak Smarties de mi koyacaksın? Bu nasıl bir müsli oldu böyle? Yarı sağlıklı yarı sağlıksız oldu. Ha, bir de karıştır onu. Önüne çek. Önüne çek kuzum. Çek ha. Aferin, hadi bakalım. Neyse.
Wow, benimki cool.
Burada. Seninki cool oldu evet.
Seninki cool olmadı.
Benimki cool olmadı ya. Ben yavaş yavaş hazırlamaya başladım. Biz bugün İlkay'la gelin kaynana yemek yemeye gideceğiz. Gezmeye gideceğiz. İkimiz baş başa. Çoktandır İlkay'la bir şey yapmadık. Biz böyle arada ikimiz böyle gezmesini, bir şeyler yapmasını çok seviyoruz. Bir problemimiz vardı. Hakan işte, Altay var. Altay'ı da Miley evde, emmisi yani amcası evde, Cihan evde. Onlar ikisi bakacaklar, Miley yatıracak. Zaten biz 10.30-11 gibi geliriz yani, fazla öyle şey yapmayız. Yemeğimizi yediğimizi geliriz. İlkay Altay'ı aldı. Annesiyle gitti. Orada işi varmış. Sonra gelecek, hazırlanacak. Çıkacağız. Ben de diyorum ki ben hazır olayım.
İlkay gelince ben Altay'a bakarım. O da hemen hazırlanır. Artık benim kıyafetlerimden giyecek. Hiç şansı yok. <laughs> Eve gitmeyeyim tekrar geri dedi. Bizim zaten bedenlerimiz aynı. Uyuyor birbirine. Ben şöyle bir şey yapayım. Şeyime yüz, ay ters renk aldım, gördünüz mü? Yüzüme bir can gelsin biraz. Allah durup dururken böyle konuşurken aklımıza geldi. Biz çoktandır bir yere gitmiyorduk. Ne yapsak falan böyle derken sen ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorsun? Ben de dedim ben bir şey yapmıyorum, evdeyim. O da dedi aa hadi o zaman hem Altay'ı ve Mile'ye ben bakarım dedi. Bir yere götürme başka dedi. Yani onun için o da halasıyla kalsın, emmisiyle. Emmisi gezdirecekmiş. Çoktandır emmisiyle bir şeyler yapmıyorlar. Emmisi seviyor Altay'la öyle etkinlikler yapmasını. Allah ben oraya bakıyorum, burada konuşuyorum. Bizim burada problemimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada bizim kaldığımız burada hiç öyle ne güzel yani hiç güzel restoran yok. Hani güzel yemek yenecek yerler yok. Mecbur Münih'e çıkıyoruz. Yani güzel bir restoran aradığınız zaman yani o zaman Münih'e çıkıyoruz. İşte problem de biraz orada oluyor ama ne yapacaksın? Açmıyorlar. Buraya açsalar da bizim burada yürümüyor. Nedense arkadaşlar yürümüyor bizim burada ya. Hani böyle büyük Berlin'de, şurada burada büyük şehirlerde böyle restoranlar güzel yürür ya. Bizim burada nedense maalesef açıyorlar, kapanıyor hemen. Ya şimdik ben bir hemen hazırlanayım, devam. Ben hazırım. İlkay'ı bekliyorum. Çizme giyeceğim bunun altına da daha giymedim çizmelerimi şimdilik. Çıkarken giyerim diye. Bugün gömlek giydim. Ve böyle etek yemek için güzel böyle. Bence yeterli. Benim gelin hazırlanıyor. Ama banyomun hali bir bakın, bomba düştü arkadaşlar, bomba.
Hemen spontane plan yapıyorsun. Ben ne yapayım?
Ben spontane falan yapmadım. Sana gidelim mi dedi. Sen de gidelim dedin. <laughs> Benim suçum yok. Yeni bir günden günaydınlar. Arkadaşlar İlkay dün burada yattı. Sabah kalktı. Altay'ı aldı, evine gitti. Annesi gil, kardeşi gil kahvaltıya gelecekmiş. Ben de şimdi hazırlandım. Ben de oraya gidiyorum. Üstümü giyindim. Böyle. Biz akşam geldik işte. Ondan sonra hemen yattık. İlkay artık Altay'la burada yattı. Dedi ben burada kalayım dedi. Hakan evinde <laughs> yalnız yattı. Şimdi orada kahvaltı yapacağız bugün. Pazar dünürlerle pazar kahvaltısı yapalım. Kahvaltı sofrası hazır. Bu hafta sonu gelinin peşini bırakmıyorum ben. Gelin nereye, ben oraya. Gelin kahvaltı hazırlıyor, ben evine. Gelin gezmeye gidiyor, ben gelin. <laughs> Bak, babaanne ne dedi? Kızlarla kemfin yapılmaz. Nein, erkeklerle kemfin yapılır. Tamam. Benimle kemfin yapmıyor artık Altay. Değil mi? Neyse.
Altay o ne, süt mü?
Kahvaltı. Yordum seni.
Süt şeker o.
<laughs> Kahvaltımı yaptım, geldim dünürlerle. Şimdi evde işlerimle biraz devam edeceğim. Valla 2 gün yıkamadım çamaşırları. 2 gün çamaşır yığılmış, yığılmış. Bunları dün kurutmaya atmıştım. Kurutmadan çıkardım, makineye çamaşır attım. Daha bir makine var yıkanacak. Aradan çıksın hemen. Bunlar böyle çocukların çamaşırları. En çok da çocukların çamaşırları. Allah'ım, benim en fazla 2 parça eşyam var içinde. Bunu halledeceğim. Sonra koltuğun üzerinde 1-2 saat dinleneceğim. Ondan sonra da annemlere gideceğim. Dün onlarda Lütfüler vardı. Yeğenlerim oradaydı dün. Dün ben şey yapmadım. Uğrayamadım. Altay vardı. Ondan sonra da gittik zaten böyle bir spontan. Bir kaçamak yaptık. Gelin cezimle bu defa. Bu etek kimin? Benim mi Miley'im? Benim. Benim Miley giymiştim. Benim eteğim. Kızlar da burada Pfannkuchen yapıyor. Bir taraftan tablet. Bunlar gitmedi. Miley'in arkadaşı vardı. Onlar yattı. Bu bıçağın burada ne işi var bir zahmet.
Böyle.
Yağını az koymuşsun kızım.
Ich habe gar keins rein.
Yağ koymayınca da öyle olur. Also ohne Butter. Yani benim bildiğim akıtma, biz hep güzel böyle yağ, tereyağı koyarım ben. Tereyağlı güzel olur. Tereyağı koy biraz. Daha güzel olur. Ha, erisin. Ay ay ay. Al, tavayı çizeceksin. Evde annemle lambayı yaksam. Bakın lamba yok. Lambayı kapatsam başka türlü oluyor. Şöyle yapsak. Ama o zaman da kamerayı... Neyse. Lambayı kapatayım ya. Şöyle. Lambayı şey yapıyorum. Kahve yapıyorum burada. Babamla ikimize, başka içen yok. Abim geldi. Bu arkadaşlarıyla buluşmuş, içmiş. Ben kahvemi içtim, siz için dedi. Ben de bakın. Annemin şekeri. Babam biraz fazla şekerli içer. Şöyle. Annemin arkadaşı var. Misafiri var. Onunla muhabbet ediyorlar. Şimdi ben bu kahvenin yanına <laughs> ne yesem diye düşünüyorum. Akıtmadan biraz yedim de. Anne evine gelip dolap karıştırmak. Böyle bir bakılır. Ne var yiyecek, ne yok acaba?
Neyse. Canım baktım da canım bir şey istemiyor şimdilik. Babamla kahve içeyim. Babamla şöyle keyif kahvesi.
Şu an işsiz kaldım.
Yemek zamanı. Yemek yapacağım. Patates, sebze böyle karıştıracağım. Üzerine tavuk koyacağım ama airfryer'da yapacağım hemen. Bugün patateslerimi hazırladım. Buraya soydum. Benim çocuklarıma soruyorum ne yemeği yapayım, ne yiyeceğiniz? Bilmem. Sen düşün. Ben düşünürsem <laughs> benim düşündüğüm yemeği yemiyorsunuz. Ama bu aklıma geldi şu an. Evde tavuk olunca şöyle biber biraz. Ama tahtada kesmeyi de hiç beceremiyorum. Ne güzel işte şöyle elimde doğra doğra at. Böyle alışkanlık işte. Ben daha çabuk doğruyorum böyle elimde tahtada uğraşacağım. Soğanı şöyle doğrayayım. Bu bıçak da kesmiyor mu ne? Bir tane soğan yetecek herhalde. İki soğan fazla. Bence biraz lezzet versin diye atıyorum soğanın içine. Bu şu baharattan atacağım. Bu böyle işte fırın tavuk baharatı. Biraz yağ, üzerine tavuk. Tamamdır. Yani tavuk göğsü daha doğrusu. Şöyle karıştıracağım. Bu soğanı sarıp tekrar derin dondurucuya. Evet, derin dondurucuya. <laughs> Şey atalım. Fırına, şimdi de fırına diyecektim. Ne oranın adı? Buzdolabına. Ve yağ. Böyle baharatladım. Bu kamera çok mu beyaz? Burada da kızılcık şerbetini döküyorum. Önce şunu bir karıştıralım. Benim oğlum da maç bakıyor herhalde. Gol diyor ama kim gol attı acaba? Şöyle. Tavukları da şöyle. Böylece fırına airfryer atacağım. Airfryer fonksiyonunda başlat. Evet, kızart bakalım. Annemlerden de ekmek getirdim. Ekmek. Ekmeğimiz bitmiş. İyi ki anacığımda varmış. Patates. Patates ya, patates, tavuk. Normalde çoğunluk bunun yanında ekmek yemez veya pilav yer. Biz ekmek seviyoruz. Ekmekle. Biz Kütahyalıyız. Ekmekle yeriz.
Biraz da salçalı makarna yaptım bakın yemeğin yanına. Dedim hadi bir çeşit daha yemek olsun yanına. Şöyle salçalı makarna da güzel oluyor. Salçalı makarnayı da severiz. Böyle şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Dizi bakıyorum ya burada, bu da burada. Şurayı toplayalım. Hemen yemeği koyuyorum. Güzel oldu yemek, güzel. Şöyle. Size nasıl göstereyim? Kamerayı buraya getireyim. Bugünkü menümüz böyle. Patates, tavuk, makarna. Silas, ayaklarımın altında dolanma. Kuzum. Neredeydi bunun yeri? Vallahi koltuğun üzerinde dizi baktım. Kızılcık şerbetine baktım. Allah'ım, Kızılcık şerbetinde Nilay öldü mü? Cidden diziden ayrılacak mı? Ay Nilay giderse ya dizinin keyfi kaçar. Keyfi. Bir de ne yaptım? Instagram'da böyle hani sözler sayfaları falan var ya, böyle sözlü videolar böyle müzikli takip ettiğim sayfalar vardı. Onları hepsini takipten çıktım arkadaşlar. Çünkü psikolojimi bozuyor. Bazen öyle sözler, kelimeler, şeyler var ki böyle arka plan müziğiyle falan. Ne diyorlar ona? Fon müziği mi diyorlar Türkiye'de? İnsanın böyle psikolojisini bozuyor o sözleri okudukça. Allah'ım dedim ne gerek var ya. Böyle şeyleri sil hayatından, sil, sil gitsin. Sildim. O sayfaları takipten çıktım, önüme düşmesin bir daha diye. Önüme düştüğü zaman da öyle sayfalar hani önünüze düşüyor hani takip edebilirsiniz diye. Onları hemen kein Interesse yapıyorum. Hiç interesse etmiyor diyorum. Bir daha da Instagram bana öyle sayfaları göstermiyor. Belki daha da takip ettiğim vardır öyle birkaç sayfa ama hani bulamamışımdır. Olur ya, önüme çıktıkça sildim. Sileceğim arkadaşlar. Negatif şeyleri, şeylerimi böyle benim enerjimi düşüren şeyleri sileceğim. Hani bazen güzel sözler oluyor. Bazen hep böyle ne bileyim yani işte onu sildim hayatımdan, bunu yapın, bunu yapın, şunu şöyle olur. Hayır, duyamıyorum, göremiyorum, okuyamıyorum artık. Benim için onlar bitti, sileceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bu videomu bitiriyorum. Bu kadar. 2 günüm bile çekim yapacak içerik bu kadar oldu 2 günde. Bir şey yapmadım. Dün gelinle gezdik. Bugün dünürlerle kahvaltı. Annemler derken 2 günüm böyle geçti. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.